Kırdığın kadehte kalan ömrümden, ağlarsın içtiğin yılları bilsen. Hicrinle sararıp solan ömrümden, ağlarsın biçtiğin dalları bilsen. Sefiller gücünü bende sınadı, kimi kaçık dedi, kimi bunadı. Berduş eleştirdi, sarhoş kınadı. Ağlarsın düştüğüm dilleri bilsen. Ar ettim sakladım uğraşlarımı, haberdar etmedim sırdaşlarımı. Gizlemek isterken gözyaşlarımı, ağlarsın seçtiğim yolları bilsen, ağlarsın. Felsefe böyledir divanelerde, teselli aranır bahanelerde. Bir kadeh mey için meyhanelerde, ağlarsın döktüğüm dilleri bilsen, ağlarsın. Ateşe su dedim göz göre göre, aklım zavallıydı duyguma göre. Bahtına şükretti Mecnun bin kere, ağlarsın, ağlarsın. Düştüğüm çölleri bilsen, ağlarsın. Düştüğüm çölleri, çölleri bilsen, bilsen.